Bazı ormanlar gece çökerken uyanır.
Ve bir gün ormanda eski bir ışık yeniden titrer.
Burada bir ışık mı var? Kim koymuş bunu buraya? Parıltıya gitmem lazım. Minik çiçek. Merhaba. Ben Dodo. Sana birazcık dokunsam olur mu? Aa! Işığa bak. Çok güzel oldu. Ben dokununca mı böyle oldu? Vay! Orman benim için ışıkları açtı sanırım. Sen kimsin minik ışık bebeği? Çok tatlısın. Ting! Oo, çok büyükmüş ve ışığı da kocaman.